Tekasür suresi Mekke'de nazil olmuş olup sekiz ayettir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Dünyalıklarla böbürlenmek oyaladı sizleri. Ta boylayıncaya kadar kabirleri.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Hayır, geçici dünya zevklerine bağlanmak doğru değil. Sakının bundan. İleride bileceksiniz. Evet, evet, ileride bileceksiniz.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
Sakının bundan. Eğer kesin bir tarzda ilmel yakin bilseydiniz, böyle yapmazdınız. Siz cehennemi göreceksiniz.
ثم لترونها عين اليقين.
Evet, evet, onu mutlaka gözlerinizle göreceksiniz.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sonra o gün nimetlerden hesaba çekileceksiniz.